Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Smart Güneş Enerjisi Teknolojilerinden yeni bir iş ilişkisi geldi. Toplamda bir nokta altı milyonluk bir iş ilişkisi. Bunun ilk ödemesinin dün gerçekleştiği söylenmekte. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman yurt dışında yerleşik önde gelen şebeke dağıtım firmalarından birinin büyük bir yatırımının ilk faz çalışması olan güneş enerjisi santrali kurulumu için gerekli e, panel ve ekipmanların karşılığı bir nokta altı yüz on milyon euro tutarındaki bedelin ilk ödemesi on ikinci ayın yirmi dokuzu iki bin yirmi iki tarihinde alınmıştır. Yani dün itibariyle ilk ödemesi alınmış. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisine baktığımız zaman ise şirket cirosuna olumlu katkı sağlıyor denmiş arkadaşlar. Daha doğrusu cirosuna, ayrıca karlılığına olumlu katkı sağlayacağını belirtmişler. İncelemek isterseniz bunu kamu aydınlatma, aydınlatma platformundan da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.